Şimdi neyle başlayalım? Neyle başlayalım biliyor musunuz? Bugün neyle başlıyoruz? Şimdi Vanguard'ı konuştuk. Vanguard'ı konuştuk. Vanguard'dan. LoL nasıl bu arada? LoL'de LoL memnun musunuz LoL'de? Fark ettik mi? Hani böyle bir drastik bir fark görüldü mü? Bir fark aldık mı? Bu arada videoyu kaldırsam da Yakup indirdim çoktan. <laughs> Silmeye gidiyordum. Yemez. Sen onu attığın anda ben videoyu indirdim. Şimdi şöyle, Vanguard'da tabii ki de false positive olabiliyor. False positive'in dışında aynı zamanda şimdi şeyi konuştuk arkadaşlar. Sadece Vanguard'da false positive'i kaldırıyorlar ama onun dışında başka bir oyunda bunu da şey yapmıştık. Başka bir oyunda hile yaparsanız veya başka bir oyunun böyle hani Windows'u D L L'i editleyen bir şey yaparsanız, mesela Genshin'de script açan bir şey yaparsanız banlanabiliyorsunuz Vanguard sayesinde. <clears throat> İnanır mısınız? Bizimkiler geçen gün, bizimkiler geçen gün Valo oynuyor. Bizimkiler geçen gün Valo oynuyor arkadaşlar. Çok güzel bir Valo maçı atıyorlar. Ondan sonra Sir Yakup diyor ki öndeyim. Öndeyiz diyor abi. Çok baş tokatlıyoruz diyor. Yani böyle yeniyorlar. yedi sıfır. Maç başlıyor abi.
Bana drop o zaman.
Kazanıyoruz. Her şey çok normal.
Ben modu atıyorum drop'u.
Ben
Bana.
Hmm.
Aa, oyundan attım.
Ondan sonra böyle bir ekran. Aa.
Ban mı yedi biri?
Hileci var karşıda.
Aa.
Cheater.
Biri ban yedi.
Lan ban yemişim falan, şaka şaka. Yakup yok oyunda.
Evet, niye galip? Oğlum yeniyorduk.
Böyle bir ekran.
Hile açtı demek ki adam.
Böyle bir ekran.
Uzun zamandır bir ekranı görmüyordum, garip oldu.
Peki Yakup?
Oyunum dondu oyunum. Alo. Tıklayamıyorum butona.
He,
Bu arada Yakup şu anda farkında değil banlandığını. Bir Fransızca. O yüzden anlamıyor, okuyamıyor da ne olduğunu. Kruvazör olayı harbiden.
Ben oyunu kapadım ve attı hepinizi.
Sana, sana
Tıklanmıyor lan.
Bir de tıklanmıyor diyor, kafayı yiyeceğim.
şey yedi.
Oğlum butona tıklayamıyorum amına koyayım. Oğlum Fransızca yazıyor.
Uf, evet, ben de tek tam bir baget. Ban yemiş. Kanka ban yemişsin olayı. Ve açılmayacakmış. Ticket attı. Dedi ki abi ban yedim. Niye yedim? Demişler ki hile değil ama üçüncü parti yazılımdan ban yedin kanki demişler. Ben de dedim aslında ban bir çözüm değil ama <laughs> yok demişler. Anla ki ne kullanmış. Ya o, o kısmı da güzel. Ne kullandığını bilmiyoruz. Şu anda bir numaralı şüpheli hangi oyundu Yakup? Long Drive'da kullandığı mod loader. Long Drive'da kullandığı mod loader'ın üçüncü parti çatır çatır bunun bütün arkada P C'de mining yaptığını düşünüyoruz. Hesap zor. Hesap zor. Ya bu arada şey de bilmiyorsun. Şimdi başka bir şey de olabilir. En büyük sıkıntı bu. Bu third party şeylerinde en büyük sıkıntı bu gerçekten şey olarak. Çünkü şimdi mesela neden banlandığını bilmiyoruz teorik olarak. Bunları da söylemiyorlar.
Ama söyle, söylemedin, yani söylememeleri de mantıklı çünkü söylerlerse hileciye şey diyorsun. Abi sen bundan banlandın, bu hileci bunu düzelsin demek gibi bir şey. Ya iki ucu boklu bir değnek var durumda. Çünkü bu false ban diye düşünüyoruz. Şimdi Yakup götlük yapıp hile açmadıysa açtığını düşünmüyorum bu arada. Ama üçüncü parti bir yazılımdan banlandığını düşünüyoruz. Ve yani ya false ban olup ilerleyen zamanlarda kalkabiliyor bu arada bu tür şeyler. Böyle bir iki hafta sonra açılanlar var. Bakalım ama yani şey çok komik. İnanılmaz komik yani. Yok hile değil. Üçüncü parti yazılımdan banlanmış bu arada. Hileyle onlar ikisini şey yapıyorlarmış. İnanılmaz komik ama hani banlanma anında Fransızcadan dolayı anlamaması ve bütün kendi kendi benliğinden atması o. Ben mi banlandı mı? Hani kabul etmemiş benliği. <laughs> Evet, tıklanmıyor. <laughs> İyi de adamın suçuna hüküm veriyorsan neden onu söylemek saçmalık değil abi. Ya çünkü söylersen hileye karşı kapışamıyorsun. Bu arada evet, bilgi vermeyerek Yakup'u biraz daha olaya Fransız bırakmışlar. Anladın? Az siktir. Yapamıyorum. Of, tıklanmıyor. <laughs> Çok ama çok yani şey bir an. Hissediyorsun hani bir anda hık diye. E, karşıdakiler de diyordur ulan raporladık herifi banlandı. Hileciymiş göt. <laughs> Neler neler dediler büyük ihtimal arkandan. Ondan sonra üzücü bir şekilde community'nin sıçması derken Helldivers olayını biliyorsunuz. Helldivers çok karışmıştı geçen hafta. Abi Helldivers olayında ilk adamımızı kaybettik. Bütün bu negatif review'ları başlatan community manager. Çünkü şöyle bir adam vardı. Adam şey demişti. Bir community manager vardı. Abi Discord'da hani bu durumu beğenmiyorsanız negatif review bırakıp veya refund isteyerek belirtebilirsiniz gibi bir şey demişti. Bütün olayı da başlatan herif oydu. Bu arada ondan sonra o adam yani doğru şeyler de söyledi. Biraz hani sert konuşuyordu ama doğru konuşuyordu adam. E, kovulmuş. Kovulmuş. E, e, sikmişler. Kovulmuş. Şimdi evet yani bizi linçleyin demek biraz üst taraflarda sinir, yani firmanın Sony tarafına ağır gelebilir. Şimdi onun da yanlışları vardı ama yani büyük ihtimalle Sony dedi bunu gönderelim kardeşim, şey yapma. Yani şey kısmı biraz zor. Oradaki şu anda Helldivers'daki Arrowhead'deki ekip biraz acemi bir ekip. Acemiden kastım şu, şimdi oyun çok büyük bir oyun arkadaşlar. Yani bir anda böyle oyun bu kadar büyüyünce ya bu adamların öyle bir şey yok. Community manager'lar şu anda eski Helldivers subreddit'inin ve Discord'unun modlarıymış. Eski oyunun. O yüzden hani community'nin içinden gelen insanlar ama şimdi community management ya bir milyon kişinin community management'ıyla on bin kişinin aynı değil. Bir de şey de çok zor bir şey oğlum. Yani bir milyon kişinin sana ana bacı küfür etmesini kaldırmak da gerçekten çok zor. Orada patlıyorsun. O adam da patladı. Oluyor. Bir, bir yanlış oluyor. Evet yani yapacak da bir şey yok. Orada adamın da kafasını almışlar. Kovulmuş ne yazık ki. Gitmiş.
Bu aralar bizim modlar çok aktif, sağ olsunlar. Bir de Ozan dramam var. Drama değil de bir gülelim patlayalım olayına. Patlama demişken telefonu patlamış. Ozan'ın muhasebecisi bugün çok güzel bir mesaj attı abi Ozan'a. Mesajı göstermek istiyorum. Görmeniz lazım çünkü. Yani sadece görerek anlayabileceğiniz bir şey. Ya Ozan'ın YouTube hesabı olsa büyük ihtimalle çalınmıştı. Öyle söyleyeyim. Ben o ben o maile tıklamazdım. Sıfır şaka, ben o maile tıklamazdım. Nerede? Bir saniye. Bulmaya çalışıyorum. Çok ne çok konuşmuşuz ya. Bu kadar konuşmayalım biz. Buldum. Bak bak. Telefon. Başlık. Kardeşim benim telefonu gasp ettiler. WhatsApp'tan attıklarını bana tekrar yollarsa her şey kayıp. Böyle muhasebecin olacak ya. Bir, niye her şey WhatsApp'taydı? İki, her şey niye birleşik? Bak ben bile bunu yapmıyorum. Üç, sevgiler nerede? Dört, send from iPhone nerede demiyorum çünkü iPhone'unu çalmışlar büyük ihtimalle. <laughs> O yüzden yok büyük ihtimalle. Abi abi. Böyle muhasebeci olmak lazım. Yolladım mı peki Ozan? Yolladım. İnşallah dolandırılmazsın. <laughs> İnşallah abi. <laughs> Çok iyi, kafayı yiyeceğim. Of samimi. Abi senin vergiler. Abi senin vergiler gerçekten ya. Bir de son olarak vergiler veya böyle şeyler demişken abi insanlar manyak. Biliyorsunuz dün Switch açıklandı. iki bin yirmi beşin Mart'ına kadar Switch'in açıklanacağı gösterici tanıtıcılığa söylenmişti. Abi birkaç manyak var. Famiboards diye bir tane web sitesinde, bir forum sitesinde. Bu Famiboards'ta bir ekip ne yapıyormuş biliyor musunuz? Bu ekip Nintendo ile Nvidia arasındaki gümrük ve kargoları takip ediyormuş. Çünkü bunlar beyan edilmek zorunda ya, Nvidia'dan gelen gümrüğe takılan ürünler beyan edilerek, hani bunlar halka açık şeyler. Bunlar bu belgeleri takip ediyormuş. Bu belgeler sayesinde yıllardır, bir buçuk iki yıldır falan takip ediyorlarmış. Sonunda ilk defa büyük bir leak yakalamışlar. Konsolun kaç gigabyte RAM olduğunu bulmuşlar ve hangi RAM'i kullanacaklarını bulmuşlar. yedi bin beş yüz M T S'de olacakmış hız olarak. L P D D R beş veya L P D D R beş X olacakmış. Ve içi, iç hafızası da on iki, pardon, beş yüz elli, e, iki yüz elli altı gigabayt olacakmış. Buradaki RAM kısmının önemli kısmı şu: yedi bin beş yüz M T S. Şimdi bu tür konsollara bir, ne kadar ürünü kullanabilecekse, hani data aktarımı G P U'dan C P U'ya ne kadar olacaksa, ne kadar hızlı çalışacaksa o kadar, tam o kadar koyarlar. Ondan bir tık daha fazla ürün koymazlar. Yani mesela altı bin dört yüz çalış çekecekse aslında C P U G P U yedi bin koymazlar. İmkanı yok. Tam limitinde koyarlar. Bu da yedi bin beş yüzün koyulmasının sebebi de şunu gösteriyor. Bu ürün üç aşağı beş yukarı Series S seviyesinde bir ürün olacak. Tabi bu arada Series S'ten bir tık daha iyi performans verecek. Onun sebebi de şu. Bu alet Nvidia çekirdeği, Nvidia kullanıyor. Onu biliyoruz. Nvidia çipleri kullanıyor ve Nvidia çipleri kullandığı için D L S S üç ve D L S S üç buçuk da destekliyor. Yok, PlayStation dörtten çok daha üst bu. O yüzden Switch'in yenisi güzel olabilecek bir potansiyeli, yani gerçekten A A oyunlarında oynayabileceğiniz bir ürün olabileceği gözüküyor. Evet, şey için, el konsol için baya baya iyi. Bunlar özel G P U serisi mi? Bunları özel çıkarıyorlar Nvidia. Daha önce de şey yaptılar. Ee, bakalım. Yani Switch güzel geliyor gibi. Tabii ki de yine dokuz sene aynı işlemciyle takılmazlarsa çok bir dert olmaz ama sıkıntı dokuz sene aynı ürünle takılmaları. dokuz sene inşallah aynı ürünle takılmayacağız. İnşallah, çok şükür yani. Ama buradaki yani bugünkü bütün dramalar bu gerçekten hani bol bol her bir bok vardı. Meyhanede de kapış yapıyorum. Meyhanedekiler likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Bir, bir az like'lıyorsunuz. Daha çok like'layın.